Arkadaşlarımızdan rica edelim, hazırsa eğer bizim bombardıman böceği görüntümüz, o bombardıman böceği görüntüsünü alalım. Ondan sonra üzerinde konuşalım istiyorum.
Evet.
Geçtiğimiz bölümlerde anlatmıştık. Evet, ekranda şu anda hocam değerlendirmek gerekirse anlatmıştık. Ve ben hayretler içerisinde izledim sizin anlatımlarınızı.
Evet. Bombardıman böceği bakın kendisini şu an savunuyor.
Evet.
Vücudun içerisinde 100 derece sıcaklıkta ani patlama meydana getiren bir yanma odası var. Orada bu olay gerçekleşiyor. Ve karşıdakini bu şekilde etkisiz hale getirebiliyor. 100 dereceye çıkıyor vücut içerisindeki sıcaklık. İki kimyasal maddeyi karıştırıp vücudun içerisinde yanma odası var. Yanma odasında yanıyor ve ani patlama meydana geliyor. Birden karşıdaki böceği ondan vuruyor ve kendini o şekilde koruyor. Hayvanın kendine zarar vermiyor ama karşıdakine zarar veren bir sistem.
Evet. Saniyeler içerisinde çok hızlı bir şekilde gelişen bir olay değil mi?
Evet. Evet. Maşallah, evet.
Kendisine zarar vermemesi.
Vücudun içerisindeki kimyasal maddeler son derece tehlikeli yani vücut için ve yanma odasında da hayvanı yakması lazım.
Evet. Evet.
Yani çünkü patlama vücudun içerisinde oluyor zaten.
Evet.
Yanma da vücudun içerisinde oluyor. Karşı tarafı yakarak zaten yok ediyor ama kendine zarar vermiyor. Ve bunun evrimden olduğuna inanıyor <laughs> Celal Hocam da.
Enteresan.
Yani artık ne diyeyim ben ona <laughs> yani.